Akköprü Barajı satışa mı çıkarılıyor? Muğla'da Dalaman Çayı üzerinde bulunan Türkiye'nin 6. büyük barajı olan Akköprü Barajı ve hidroelektrik santrali ile santral tarafından kullanılan taşınmazların Özelleştirme İdaresi Başkanlığı tarafından satışa çıkarıldığı bildirildi. Durumun öğrenilmesi üzerine CHP Muğla Milletvekili Burak Erbay yaptığı açıklamayla tepki gösterdi.
Köyceğiz sınırları içerisinde kalan ve Dalaman Çayı üzerinde bulunan Akköprü Barajı'nın özelleştirme idaresine devredildiğini ve özelleştirmek istendiğini öğrendik. 1995 yılında yapımı başlanmış ve büyük hizmetler, çalışmalar sonucunda da 2011 yılında su tutmaya başlamış, 2012 yılında da hizmete girmiştir. Yaklaşık 115 megawattlık bir elektrik üretimi söz konusudur. Ve bildiğimiz kadarıyla da yaklaşık bugünün parasıyla 4 katrilyon liraya mal olmuş, yani 4 milyar lira, eski parayla 4 katrilyon liraya mal olmuş bir yatırımdır. 142 bin hektar alanında sulayan bir barajımızdır.
Vatandaşların parasıyla yapıldı, satışına karşıyız dedi.
Bölge halkının, vatandaşlarımızın paralarıyla yapılmış bir yatırımdır. Çok önemli bir yatırımdır. Ülkemiz artık o kadar çıkmaza girmiş ki son olarak gelmiş Akköprü Barajı'nı satarak kendini kurtarma çabasına girmiştir. Bizim bunu kabul etmemiz mümkün değildir. Şu anda ilana göre 49 yıllığına Eylül ayında son teklif verilmek üzere bir ilana çıkmıştır. Biz bölge halkı olarak bu milli değerin satılmasına karşıyız. Cumhuriyet Halk Partisi Dalaman